Piyasa beklentisinden oldukça düşük gelen bir Kasım ayı enflasyonu gördük. Ve yaklaşık galiba geçen hafta da söyledim, 30 yıllık meslek hayatımda, 32 yıllık meslek hayatımda ilk defa aylık bir verideki beklentinin bu kadar hızlı değiştiğini gördüm. Yani pozitif manada da negatif manada. Bu ayki pozitif manada oldu. %1,5'larla başlayan tahminlerin açıklanmasına birkaç gün kala acaba birin altı olur mu tartışmalarıyla birlikte 0,87 geldi. Söylediğim gibi bununla birlikte zaten bankacılık endeksi muazzam bir ralli. Acaba Merkez Bankası daha yüksek bir faiz indirir mi tartışmaları ki veri açıklanmadan önce Merkez Bankası Başkanı Sayın Karahan'ın bir televizyon programındaki vermiş olduğu mülakattan bazı arkadaşlarımız, ben açıkçası sonrasında izledim ama hiç öyle bir mesaj çıkartmamıştım. Bazı piyasa profesyonel arkadaşlarımız 200 puanlık bir faiz indirimin önü açıldı yorumları yapmışlardı. Ve netice itibariyle bugün önümüzdeki net durum şu.
Hı hı.
Geçen toplantıdaki gibi 100 baz puanlık bir indirim olmayacak. Daha yüksek bir indirim olacak. Aslında temel senaryo geçen toplantıda 100, bu toplantıda da 100, 38,5'la yılı kapatırız düşüncesindeydi. Şu anda beklentilerin daha çok 150'ye doğru evrildiğini, orada konsolide olduğunu görüyoruz. Biz de kendi tahminimizi, yani kurumsal olarak da ben kendi şahsi tahminimde 150'ye çektim. Bekleyeceğiz, göreceğiz. Ama yani şöyle söyleyeyim. Netice itibariyle aylık verinin uzun bir aranın ardından birin altına gelmesi bir kere pozitif. Önümüzdeki yıl enflasyon tahmininin gerçekleşebileceğine ilişkin belki ümidi yeşertmesi açısından da pozitif algılanabilir ama hani gerek faizin gerek enflasyonun bu kadar yüksek olduğu yerde 150 mi olur, 200 mi olur, ay ben bildim sen bilemedin, işte 50 eksik yaptı, 50 fazla yaptı, bankacılığı alırlar mı kadar böyle mikro analizi gerektirecek bir durum ortaya çıkmasını çok anlamlı bulmuyorum. Dediğim gibi yani 38 olmasıyla 38,5 olması arasında benim için bir fark yok. Elbette var ama bu şöyle bir şey değil yani 2,5 ile 3 gibi bir şey değil bu 38 ile 38,5 arasındaki fark. Ama şunu söyleyeyim, geçen hafta da galiba tam konuşmamıştık. İlginçtir. Aralık ayı enflasyonundan sonra işte emekli maaş artışları, büyük ihtimalle asgari ücrete referans alınması konusu, işte memur ve SGK emeklilerine yapılacak memur maaş artışları, bunların hepsi hesaplanacak. Ve çok enteresan, yine ben de senin gibi gazete pencereye yazarken geçen hafta oturdum biraz baktım.
2022 yılından beri her sene yılın en düşük enflasyonu Kasım ve Aralık'ta çıkıyor hep. Nedense. Büyük.
Aa.
Hatta geçen gün seninle bir akşam yemekteyken bir arkadaşımız uyardı. Abi sen fazla takılmışsın bu Kasım Aralık'a. Bir de Haziran'a bak. Benzer durum Haziran'da da oluyor dedi. Yani mevzu şu, ben veri doğrudur değildir onu ispat edemediğim sürece bir şey ortaya koyamam. Ama birkaç aydır çok yüksek seyreden gıda enflasyonunun mesela bir anda eksiye dönmüş olması ilginç. Ve görünen o ki en azından emekliler için söyleyeyim, ben de o gruptan olduğum için kuvvetle muhtemelen %12 gibi bir şey alınacak. 6 aylık bir maaş artışı alınacak. Ve sonunda da artık bir yılı bitiriyoruz. Beklentilerin yani performans olarak daha iyi bir yerde olmamız lazımdı enflasyon konusunda.
Hı hı.
Maalesef geldiğimiz yer işte herhalde 31-31,5 gibi bir yerde, belki sembolik 31'in bir miktar altında çünkü geçen yılki 1.03 ama esas bence bundan sonraki dikkat etmemiz gereken ilk yer Ocak ayı enflasyonu. Çünkü geçen yılın Ocak enflasyonu 5.03, dolayısıyla hesaplamadan artık o veri çıkacak ve 2026 Ocak verisi girdiğinde ki kuvvetle muhtemelen Kasım ve Aralık'tan yüksek olacaktır. Çünkü hani hiçbir şey olmasa zaten yönetilen, yönlendirilen fiyatlar etkisiyle. Ama buna rağmen 30'un altına net biçimde gelmiş bir şey göreceğiz. Yıllık enflasyon göreceğiz. Esas ondan sonra Merkez Bankası'nın kendine nasıl bir yol haritası izleyeceği önemli. Ama bugünden bakacak olursak, çünkü belki bu hafta değil ama önümüzdeki hafta biraz daha detaylı konuşuruz. Hani 2026'dan ne bekliyoruz borsa açısından diye. Şu anda genel piyasanın da beklentisi, benim de şahsi fikrim, ilk tahminler diyelim buna, yani biraz rakam üstünde oynandığında 25'ler gibi bir yıllık enflasyon. Dolayısıyla 2026 yıl sonunda da 30 gibi bir politika faizinin oluşma ihtimali yüksek. Yani önümüzde öyle yinebilecek çok büyük adımlarla her toplantıda otomatik pilota bağlanmış bir şey çıkma ihtimali, 100 puan 100 puan indirecekse belki ama hani böyle büyük büyük adımlarla koşabileceğimiz pek bir yer yok gibi gözüküyor.